Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere eski tip Seba yuvalıkların pimi ile alakalı yaptığımız bir çalışmadan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, eski tip Seba yuvalıklar bizim bu yuvalıklarımızdan önce kullandığımız PVC enjeksiyon döküm olan yuvalık. Neden eski diyoruz? Seba kafesin yeni bir modeli çıktı. İşte kargo ile alakalı problemler olduğu için, enjeksiyon döküm olmasından kaynaklı kırılmalar olduğu için kargolarda bu sebeple demonte şeklinde bir yuvalık icat ettiler sağ olsunlar. Şu anda kırılmayla alakalı bir problem yaşamıyoruz. Fakat şöyle de bir durum var arkadaşlar. Enjeksiyon döküm, yani eski tip yuvalıkla yeni tip yuvalığın arasında bir renk faktörü var. Yeni nesil yuvalığımız sarı renkte, eski tip yuvalıklar beyaz ve gri renkte, çoğu krem de olabiliyor. Eski tipin üretimi durdu arkadaşlar. Eski tipin üretimi durduğu için bazı malzemelerinde, yedek parçalarında problemler yaşayabiliyoruz çünkü üretimi kaldırıldı. Yani eski tip yuvalığın üretimi kaldırıldı. Eski tip yuvalıkta en büyük problem, yaşayacağımız en büyük sıkıntı kapıların arasındaki plastik menteşeler arkadaşlar. Bu plastik menteşeleri bulamıyoruz. Fabrika üretmiyor ve ben de dedim ki kendim de yuvalıklarımı sattım. Yuvalıklarımı sattığım için bazı dostlarımız bunların pimi kırıldı, ne yapacağız diye bana geri dönüş yaptılar. Biz de maalesef hani insanlara yardımcı olamadık ama bunun inanın kafamda sürekli soru işaretleri kalmıştı ve sağ olsun Ali abi var. Burada bizi izliyorsa kendisine selam olsun. Ali abi bana destek oldu ve dedi ki kardeşim ben sana bu pimi yaparım. Güzelce evveliyatlık bir pim yaptık. Şimdi arkadaşlar o pimi o yuvalığa nasıl takıyoruz, nasıl yapıyoruz onunla ilgili sizlere bilgisini vereceğiz. Sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi yuvalığımıza geçiş yapalım. Evet dostlar, şimdi yavaşça Berat kardeşimiz de bize yardımcı oluyor. Arkadaşlar bu az önce bahsettiğimiz, yakından da gösterelim. Eski tip enjeksiyon döküm, yani şuralarda köşe vesaire olmayan, şu şekilde direkt fabrikadan çıkan Yuvalık. Bu yuvalıktan elinde olanlar şu pimlerle alakalı yakından onu da gösterelim. Şuradaki pimlerle, bakın şu kapının girip çıktığı pimlerle alakalı kırılma söz konusu olduğunda şu anda temin edemiyorlar. Ne yaptık? Biz de güzelce arkadaşlar şöyle alüminyumdan bir pim yaptık. Görüyorsunuz, birazdan takacağız. Arkadaşlar bunu artık kıramayacaksınız. Bu artık kırılmayacak. Bu kırılacak ama bu kırılmayacak. Yani kapağı kırarsınız. Kırılır diye demiyorum. Yani bu kapağı kırarsın ama bunu kıramazsın. Ondan bahsediyorum. Hemen şöyle gösterelim. Yaklaşalım. Evet arkadaşlar, güzelce bir yaklaşalım. Bu pimin de bakın bir yönü var. Birisi dairesel, bir tarafı daha kesik arkadaşlar. Yani videonun sol tarafı daha kesik, sağ tarafı daha dairesel. Bu kesik taraflar her zaman yuvalığımızın iç tarafında kalacak. Bakın yani kesik taraf şöyle aşağıya bakacak arkadaşlar. Onu şimdi şu yuvalığı çıkartarak kapağını sizlere nasıl takılıyor onu da göstereceğim. Bununla ilgili çok videomuz var esasında. Şöyle gösterelim. Bakın bunda bunu bir kıyaslama yapalım. Hemen hemen birebir aynıdır. Sadece daha etlidir. Daha mukavemetlidir arkadaşlar. Şimdi bunun takılımını da size gösterelim. Aynı şekilde bahsettik. Şu kesik tarafı yuvalığın alt tarafına bakıyor. Öncelikle kapağımızı şöyle güzelce geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdikten sonra diğer alüminyum pimimizi alıyoruz. Şu kapağı birazcık şöyle dışarıya çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttık. Bunu güzelce yerine koyuyoruz. Hemen şöyle koyduk. Bakın. Bu kapağı şöyle hafifçe arkadaşlar şuradan ortadan kendinize doğru bastırarak şuradan biraz ittirerek içine güzelce geçiriyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve kapağımızın nasıl çalıştığını sizlere şimdi göstereceğiz. Aynı şekilde bu pimin, yani şu plastik pimin yerine bizler bu Seba kafesinde desteğiyle, Seba kafesinde onayıyla bu pimleri yapmış bulunduk. Dostlar şimdi hemen detaya değinelim. Tekrar şöyle yakından ben de bir göstereyim. Bu pimi kırmanız zor. Bu pim kırılmaz alüminyum olduğu için. İlk zamanlarda şuralardan hafif böyle bir hani tıraşlama yapabilir ama çok elzem bir olay olmaz. Onu da söyleyeyim. Güzelce arkadaşlar bunu yaptık. Bunu yuvalığı sattığımız dostlarımızı mağdur etmemek adına yaptık ama bunu yaparken de belirli bir maliyet çıktı ortaya. Dileyen isteyen olursa bu pimi sadece şu anda Türkiye'de ben üretiyorum. Seri bir üretim yapmadık. Belirli sayıda bir pim var elimizde, öyle diyelim. Çift olarak fiyatı da şu an için 30 TL. Yani önümüzdeki aylarda alüminyuma, işte elektriğe, tornacıya vesaire eğer ki zam gelmez ise, zam şu an için yok. Biz 2023'ün Şubat ayının sonundayız. 2023 Şubat ayının sonu itibariyle bu pimlerin çiftini benden 30 TL'ye alabilirsiniz arkadaşlar. Kargoda yapıyorum biliyorsunuz. Yani bunu inanın şöyle gösteriyorum. Kullanan dostlarımıza da bu konuda yardımcı olmak istedim. Seba Kafes'in bayisiysek, Seba Kafes'in satış noktasıysak problemleri de çözme odaklı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Belirtmiş olalım. Bunu da en azından vicdanen yuvalık sattığım insanlar adına, kendi adıma mutluluk verici olarak addediyorum. Bilginiz olsun. Şimdi yuvalıkla alakalı bilgileri verdik. Diğer yuvalığımıza da bir geçiş yapıp onu da sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da bahsettiğimiz Seba Kafes'in yeni enjeksiyon döküm olan ama demonte şeklindeki yeni model yuvalığı arkadaşlar. Eski modele göre daha çok havalandırması mevcut. Onun dışında arkadaşlar tamamen sökülebiliyor. Bakın buralarda kızaklı geçişleri var. Bununla ilgili detaylı videomuzu zaten çektik. Kanalımızdaki geçmiş videolara göz atarak detaylı videoları görürsünüz arkadaşlar. Bunun artı olarak hani diğerinin satışı yok zaten. Elimizde de kalmadı. Bunun artı olarak şu altta da havalandırma delikleri mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi artı olarak bu özellikleri var. Yani yeni her zaman eskiden iyidir ama eskinin de insanlar aldı. Buraya para yatırdı. Ne olacak? Hurdaya mı çıkacak? Bir pim yüzünden hurdaya çıkmalı mı? Çıkmamalı diye biz böyle bir çalışma yaptık. Bilginiz olsun. Seba 45'lik kafeslerimiz şu anda güncel olarak 310 TL. Seba 55'lik kafeslerimiz güncel olarak 350 TL ve 65'lik kafeslerimiz güncel olarak 410 TL arkadaşlar. Derinliği 35 santimdir. 36 hatta öyle diyelim. Yüksekliği de arkadaşlar hemen hemen 42 santim gelmektedir. Bizim sattığımız model büyük kapılı ve önden yuvalık kapılı artı akıllı yemlikli kafes kapısı mevcuttur. Sağda ve solda da yuvalık kapıları mevcut arkadaşlar. Dileyen isteyen olursa şu şekilde silo yemlikte takabilirler. Şöyle göstereyim. Buradan da silo yemlik şeklinde 1 kilogram kapasitesi olan bu yemliği de takabiliyorsunuz akıllı yemlik yerine. Bunun dışında arkadaşlar herkes soruyor, kafesteki tünekler de dahil mi? Dahil değil arkadaşlar. Sadece Gördüğünüzün bir dekoratif amaçlı olduğunu düşünün. Biz bunları koyarken sadece hani sizler görsel şunu da yapabilirsiniz, bunu da yapabilirsiniz mantığıyla koyuyoruz. Belirtmiş olalım. Çünkü şu tüneyi bugün yaptırmaya kalktığınızda en az 7,5-8 lira tutuyor. Biz de zaten 10 liraya satıyoruz. Kare tüneyimizde arkadaşlar 7,5 lira. Bilginiz olsun. Almak isteyenler bizimle iletişime geçebilir dostlar. Dükkanımızdaki ürünleri zaten daha önceki videolarımızda gösterdik. Yine şöyle bir göz ucuyla gösterelim. Arkadaşlar bizlere WhatsApp sipariş hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Altta zaten videonun alt kısmında ara ara görünüyor. Oradan numaramızı alıp bizimle iletişim kurabilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere yine faydalı bir iş ve video çekmişizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay dostlar.